Aydın Usta yok abicim yok. Aydın Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Yusuf abi, hoş geldin.
Bu bu motor e, hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Ne yapıyorsunuz burada yani bu motoru?
Şimdi bu motoru komple rektifiye yaptık. Ee, bütün rektifiye yenilemek demek.
Rektifiye ne demek? Ha, motoru yenilediniz.
Yani evet, blok sadece kendisine ait olan blok.
Evet.
Diğeri de piston, gömlek, bütün sistemiyle beraber yeniliyoruz bunları.
Hmm. Anladım. Şu an arkadaş ne yapıyor şimdi?
Monte ediyoruz. Şu anda baskı balı dediğimiz debriyaj kavramasını bağlıyor.
Hmm. Yani o da mı rektifiye oldu?
Hayır, o yenisini alıp takıyor.
Ha, sırf yeni.
Rektifiye olduğumuz bunlar. Piston ve gömlekler bunlar.
Ha. Ha, evet.
Araba nasıl çalışıyor? Arkadaşım Osman Usta, çevirir misin volantı?
Evet.
Bir e, çekilsin.
Çevirelim usta.
Şu anda şu anda pistonlar böyle çalışıyor araba çalıştığı sürece de.
Oo, vay.
Sistem bu. İkisi iki, hayır, ikisi iniyor, ikisi çıkıyor.
Yani arabayı bu mu yürütüyor?
Yani bunlar niye inince bunlar çıkıyor?
Hmm.
Orası soğutma yapıyor, tekrar bunlar baştan alıyorlar. Anlatabildim mi?
Anladım, anladım Aydın Usta.
Ha, bunlar araba bunlar arabaların cıvataları.
Şunlar ne, şunlar ne oluyor?
Şu gördüğün cıvatalar hepsi bunu montaj için işimize yarayacak olan şeyler.
Ha, anladım. Anladım.
Bu eksantrik mili dediğimiz kavrama.
Evet.
Bu da silindir kapağı, yani valflerin olduğu bölge.
Hmm. Hmm. Evet, evet Aydın Usta.
Ee, ondan sonra bu mazot pompası.
Evet, evet.
Bu üst bölümdeki plastik aksamımız. Gelin bu tarafa doğru.
Evet.
Madem merak var, bunu size anlatalım.
Tabii tabii. Bu ara pardon, bu arabanın parçaları bunlar.
Evet, Peugeot üç yüz yedinin.
Ha, anladım.
Bu da şanzımanı. E, bu şanzımana bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Motoru söktüğümüz için bunu söktük. Bunu tekrar yerine takacağız.
Anladım. Anladım. Şu işte milye.
Bu aks, aks dediğimiz aks koruma.
Ha, aksi bu. Bu da yedek parça herhalde, öyle mi?
Evet, o da yedek parça. Şimdi şu bölgede gördüğüm bütün şunlar bu arabanın motor malzemeleri.
Evet. Hmm.
Bunlar tesisatları.
Oh oh oh. Abi binlerce parça var burada.
Evet.
Bunlar ya buna buna var ya beyin lazım bunları toparlamak için.
Bu yani herkesin bir ordinaryosluğu, profesörlüğü var.
Evet.
Bizim de işimiz bu.
Evet, evet.
Ee, okul ve e, çocukluğumuzdan beri yetiştiğin kırk senenin bir tecrübesi var burada.
Gerçekten evet. Evet, evet, evet Aydın Usta.
Bu e, trigger kayışı Yusuf abicim, bu çok önemli bir parça.
Evet, evet. Hmm.
Buna biz ya yedi yıl diyoruz ya da yetmiş bin kilometrede değişmesi gerekiyor.
Evet. Anlıyorum.
Bunu değişmeyip de kestiği zaman çok büyük problemler oluyor, e, çıkıyor meydana.
Hmm, anladım, anladım, anladım. Evet.
Bu bizim arabamızın turbo şarj motoru dediğimiz.
Ha, evet, evet.
Bu e, hava üretiyor, arabanın güç ve performansını artırıyor.
Hmm, çok güzel.
Bunun için e, mutlaka on bin kilometrede arabanın yağlarının değişmesi gerekiyor.
Anladım, anladım, anladım Aydın Usta.
Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemli parçalar.
Biz mesela arabada ısınıyoruz. O bizim ısıtan nedir, soğutan nedir? Onların parçaları var mı burada?
Şöyle o ısıtmayla alakalı olan radyatör dediğimiz arabanın ön kısmında. Şu an onu göremiyoruz.
Ya anladım. He, anladım.
O ısıtma motorun suyla doksan dereceye kadar çıkmasıyla alakalı.
Anladım. Ya bu parçaların tamamı bu gördüğümüz arabaya ait, öyle mi?
Monte olacak. Evet, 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 evet.
Ha. Ya gerçekten büyük iş yapıyorsunuz. Ya, samimi söylüyorum. Yani devletin sizin gibi insanları teşvik etmesi lazım. Böyle küçücük atölyelerde üç beş tane civatayla, anahtarla, e, somunla e, bu işleri yapıyorsunuz. Gerçekten sizi tebrik ederim. Gerçi Türk milletinin tamamını tebrik ederim.
E, bu milletin yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki teşvik olsun. Devletten de e, teşvikler bekliyoruz bu konuda.
Teşekkür ediyoruz.
Evet Aydın Bey, son sözünüzü söyler misiniz?
Son sözümüz şu arkadaşlar, bakın bir devleti Allah yolunu açık etsin.
Devletten beklentiniz var mı?
Devlet başımızda olduğu sürece Allah'ın izniyle bize bir şey olmaz. Ben kendi mesleğimle alakalı olan bir şey söylüyorum.
Evet.
Bakın bir motor aşağı yukarı yedi bin lira gibi bir rakama mal oluyor.
Evet.
Burada şoför arkadaşların yapacağı çok önemli şeyler var. Bir, arabanın hararet, e, harareti nedir, ne alemdedir bunu kontrol etmesi gerekiyor.
Anladım, anladım.
Artı mutlaka kaliteli yağ kullanması gerekiyor.
Onu za- onu e, zaten müşterileri gelenlere söylersin sen.
Hayır, anlatmak gerekiyor.
Bu yanımızdaki arkadaşla bir konuşabilir miyiz? Osman Bey, heh, neyse o şimdi herhalde e, bir dışarı çıktı.
Evet, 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 evet.
Oldu. O, e, Aydın Bey çok teşekkür ederim. Ay, Aydın Usta diyoruz sana değil mi?
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Aydın Usta.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Aydın çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, var olun. E, Allah işinizi rast getirsin inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Yusuf Bey.
Sağ olun.